Sen artık bana hiç mızıka çalmıyorsun. Seni artık sevmiyorum ya ondandır. Şakası bile kötü. <laughs> ne şaka yaptın kim söyledi? Halil. <laughs> ne oluyor ya? <laughs> hiç. Önemsiz bir konu. Önemsiz mi? Pardon Kadir'cim bir şey söylüyordun sen. Ha, Boruları tamamen değiştirdim dedim. Eski borular inceymiş su ondan cılız akıyormuş. Halloldu yani. Tabii. Ellerine sağlık. Ben malzeme almaya gidiyorum. Bir şey istiyorsunuz mu? Menekşe? Hayır. İyi hadi gelirim birazdan. Hadi. ...suratını asınca gerçekten çok çirkin oluyorsun. Gerçekten. Uğraşma benimle. Uğraşma. Ne olmuş? Ne olmuş uğraşırsan? Hadi oradan ha? git sen ha? güzellere ha? baksan. Madem çirkin Allah Allah. Öyle mi? Hı hı. Olur. Bak gidiyorum. Bana bak. Sen çok <laughs> <şarkın aldın>. <gülüyor> <gülüyor> İyi günler. <laughs> Buyurun. Ben iş görüşmesi için gelmiştim. Pardon? Eleman arıyormuşsunuz diye duydum da. Yo, yanlışlık var herhalde. Ben eleman aramıyorum. Dur dur, Menekşe bir dakika. Belki beyefendi işimize yarar. Ne iş yaparsınız siz? Şey ben... Hamur ustasıyım. Ha. Ne? Hı hı. Merhaba. Eleman arıyormuşsunuz. Allah Allah. Ben ilan falan vermedim ki. Burası küçük bir yer olacak. Biz ailecek. Halil biraz konuşabilir miyiz? Pardon bir dakika şimdi geliyorum. Hayatım ne ne oluyor? Bu adamlar nereden çıktı? Ha bu, bu adamlar. Ee, boş dükkanı görünce iş vardır diye gelmişler. Olabilir yani. Aynı boyda aynı cüssede. Tamamen tesadüf yani. Sen çağırdın değil mi? Evet ben çağırdım. Evet özel güvenlik görevlisi ikisi de. Bak itiraz etme lütfen Menekşe. Hep senin yanında olurlar. Benim de içim rahat eder. Bu adamlar müşterileri kaçırır Halil. Gören korkar vallahi Hadi canım sevimli ikisi de baksana. Bak biri burada mutfakta durur. Diğeri de müşterilere garsonluk yapar. Tezgahın iki yanında da güvende olursun. Ben böyle yaşamak istemiyorum. Bak. Hı. Mustafa yakalanana kadar... ...maalesef sabredeceksin Menekşe. Bak lütfen direnme. Bari bir tane olsun. A Mutfağıma kimseyi sokmam ben Halil. Anlaştık tamam. Sadece biri. <laughs> Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Çay ister misin? Sağ ol. İstemem. Bugün müşteri olmazsa biraz erken çıkayım diyorum. Kızı erkenden alayım. Kızın kaç yaşında? Beş buçuk yaşında. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.